Adnan mecbur etti beni. Direnemedim. Birlikte olmaya zorladı.
Gittiğini biliyorsunuz değil mi?
Artık bitti Behlül. Bitti. O eve bir daha <laughs> dönmeyeceğim.
Uzun zamandır size söylemek istediğim bir şey var. Bir türlü cesaretimi toplayıp söyleyemiyorum ama susmak çok ağır geliyor artık.
Özgürüz burada. Meraklı gözlerden, korkulardan uzak.
Seni kaybetmek istemiyorum. Dön lütfen.
Adnan'dan boşanacağım en kısa zamanda.
Bir işler karıştırıyor gibi geldi bana. Başka biri olmasın hayatında.
Behlül'ün burada olduğunu biliyorum. İstanbul dışında bir evde saklanıyor.
Niye saklansın bir kere?
Yalnız değil çünkü. Biriyle birlikte.
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.